Merhabalar dostlar. on altı Eylül iki bin yirmi beş saat dokuz yedi geçe kamu aydınlatma platformundan Nibaş Niğde Beton Sanayi ve Ticaret A Ş'den pay alım satım bildirimi geldi arkadaşlar. Hemen bakalım nedir ne değildir diye. Şimdi ne diyor? on beş Eylül iki bin yirmi beş tarihinde Cemaş Döküm Sanayi A Ş payları ilgili olarak yedi lira elli altı kuruş ve yedi lira seksen üç T L fiyat aralığından beş milyon yüz doksan bin adet. Bakın arkadaşlar, Nibaş Niğde Beton Cemaş'ın hisselerini satıyor. Demek ki Nibaş, Nibaş Beton daha önce Cemaş hisselerine sahipmiş ve beş milyon yüz doksan bin adet satış gerçekleşmiş. Böylelikle elindeki sıfır adet o kalmış arkadaşlar. yüzde sıfır herhangi bir payı mayı kalmadı. Ne var ne yoksa elden çıkarmış Cemaş hisselerini. E buradan baktığımız zaman da Cemaş şu anda saat altı itibariyle yüzde altı nokta elli bir eksi de arkadaşlar. Acaba başkaları da mı satıyor veya Nibaş bir şey duydu da mı elindeki Cemaş hisselerinin tamamını elden çıkardı? Hayırlısı olsun diyelim. on beş Eylül'deki arkadaşlar tüm dökümlerde burada zaten yazıyor. Bakalım neler olacak hep beraber göreceğiz. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.